Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere bir C T F sitesinden bahsedeceğim. Şu anda çevrim dışı. Çünkü sonlandı. E, bu C T F'i oluşturan e, kişi de bizim bölümümüzden Adli Bilişim Mühendisliği e, doçent unvanına sahip Fatih, Fatih Ertem hocamız. Bu hazırlamış olduğu C T F sayesinde aslında e, çok güzel bir C T F geçirdiğimizi söyleyebilirim. Toplamda kırk tane takım katılmış. E, ilk üçe ödül olduğunu söylemişti. Benim bu C T F'te e, biraz zorlandığımı söyleyebilirim ama şimdi size bir tane pcap dosyasındaki C T F sorusundan bahsetmek istiyorum. Bu C T F'deki soruda şundan bahsediyordu bize. E, bir tane virüsün bağlantı aldığı e, bir tane sisteme bir virüs entegre edilmiş. Bu virüsün bağlantı aldığı portu ve I P adresini bizlere soruyordu. E, buradaki aslında öncelikle ben bu pcap dosyasını indirdim. E, pcap uzantılı olduğu için şu an direkt Wireshark üzerinde açabiliyorum aslında. E, bizim aslında burada aramamız gereken bir tane exe, yani zararlı bir yazılımın e, sisteme entegre olduğundan bahsetmişti e, C T F sorusunda. Benim burada ilk olarak pcap dosyalarında arattığım parametre e, herhangi bir three-way handshake, yani üçlü el sıkışma olmuş mu? Bunun da tespitini şu şekilde sağlıyorum. T C P port slash slash yirmi bir dediğim zaman burada bir handshake var mı yok mu? Buradan çok rahat bir şekilde aslında anlayabileceğiz bu, e, C T F sorusundaki pcap dosyasında. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi aslında kaynak olan, e, yüz yirmi sekizli bir tane, e, cihaz. Bu aslında Linux tarafında olduğunu düşünüyorum. Bu saldırgan tarafı olduğunu düşünüyorum bunun. Bu source yüz yirmi sekiz I P'li, e, saldırgan yüz otuza three-way handshake için S I N paketi göndermiş. E, ardından yüz otuzda ona yüz yirmi sekiz olarak cevap dönmüş. A R P mesajı dönmüş. Yani aslında bu merhaba, yani iletişimdeki merhaba diyebiliriz aslında buna. Ardından, e, A R P, S I N A R P paketi dönerek aslında karşı tarafta merhaba demiş. Burada son olarak, e, A R P mesajı dönerek aslında iletişimin tamamlanmış olduğunu görüyorum ben. E, burada response cevabı dönmüş ardından. Peki şimdi bizim aradığımız bir tane ya-, zararlı bir bağlantı var. Bunun I P adresini ve port numarasını aramak istiyoruz. Ee, aslında şu şekilde de incelemek isterseniz çok fazla yapılan bir şeydir zaten. Takip diyerek T C P akışını görüntüle dediğiniz zaman burada aslında, e, çok rahat bir şekilde her şeyi görebiliyorsunuz. Şu şekilde, e, iki yüz yirmi V S, burada aslında V S F T P D çalışmış versiyonu da aslında burada belirtiyor.
E, burada Home Yusuf klasörüne gidilmişler ve burada görmüş olduğunuz üzere e, bir tane e, pass yani şifre belirtilmiş ve başarılı bir şekilde giriş yapılmış. Gördüğünüz üzere aslında bir, bir şekilde sisteme sniffing saldırısı yapan, e, yani M I T M ortadaki adam saldırısı yapıp e, araya giren birisi trafiği çok rahat bir şekilde burada şifresini çok rahat bir şekilde görebiliyor aslında arkadaşlar. Şu şekilde aslında bir parametre daha yazmak istiyorum. Ee, örnek olarak bir sistem size brute force yapmak istiyor. Bunu hani tespit edebilir miyiz? Bunun bir yöntemi var mı? C T F'lerde e, az önce pcap dosyasındaki üçlü el sıkışmayı göstermiştim. Peki bize bu C T F'lerde oldukça karşımıza çıkan e, sorulardan bahsetmek istiyorum. Hazır yeri gelmişken elimizde bir de pcap dosyası varken e, örnek olarak bir sisteme e, kaba kuvvet e, saldırısı yapılmış. Biz bunu tespit edebilir miyiz? E, yani bu kaba kuvvet saldırısını tespit etme imkanınız var mı? Tabii ki de var aslında. Hani e, burada parametre olarak frame e, contains contains tabii ki de e, contains. Burada aslında pass de yazabilirsiniz. Kullanıcı adını da yazabilirsiniz burada. Ben şu anda şifreyi ortaya çıkarmak istediğim için pass yazıyorum. Burada and F T P diyerek de aslında ortaya her şey çıkabilir. Evet, burada görmüş olduğunuz üzere az önce bile bahsetmiştim. Yani burada aslında her türlü bir, bir denemenin olduğunu görüyorsunuz. Burada bir tane olması burada brute force olduğuna tabii ki de değil değil. Birden fazla olsaydı belki de burada bir brute force olduğunu e, varsayabilirdik. Az önce de bu sayfayı açmıştım zaten. Burada aslında çok e, açık bir şekilde user e, Yusuf ve Adli Bilişim sıfır iki adında bir şifre olduğunu görüyorum. Evet, burada da aslında az önce aramış olduğumuz soruda bizden istediği, bizden ne istiyordu soruda? Ee, bir tane virüs bir entegre olmuş. Bu virüsün nereden bağlantı aldığını, bağlantı aldığı portunu ve I P adresini istiyordu. Tabii ki de e, bayrak formatını şu şekilde arkadaşlar, süslü parantezler içinde. E, bizim okul düzenlediği için bu şekilde bayrak formatı vermiş. Bu bayrak formatı değişebilir tabii ki de. Evet, burada aslında çalıştırılan komutlar e, çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. E, type'a bu komut çalıştırılmış. E, snort nokta log'da bir aramaya gidilmiş. E, dediğim gibi az önce yazmış olduğum komutla aslında e, her şeyi ortaya çıkartabiliyoruz. Tekrardan frame options demek istiyorum. Bu sefer de örnek olarak pass değil de user'ı ben çıkarmak istiyorum. Bunu aynı zamanda ikisini de kullanabilirsiniz.
Evet, bu şekilde user dediğiniz zaman aslında e, gördüğünüz üzere user'ın Yusuf olduğunu da burada açık bir şekilde görüyoruz. Sağ tık T C P akışını görüntüle dediğimiz zaman e, burada e, ne yapılmak istedi, başarılı bir şekilde giriş yapıldığını bize göstermiş ve çalıştırılan komutları da aslında e, burada çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. E, bizden istediği şeye geçmek istiyorum ben. E, bizden bir zararlı çalıştırıldığından bahsetmişti. Evet, burada aslında zararlıyı çok rahat bir şekilde görüyoruz. E, yani bilerek bu isimle bırakıldığını düşünüyorum. Bu dosya isminden aslında bizim hemen bir şeyler e, bir şeylere uyanmamız gerekiyor. Burada bir M D beş hash değeri verildiğini düşünüyorum. E, bu hash'i e, çalıştırmaya çalışmış aslında. E, zararlıyı çalıştırmaya çalışmış ama burada permission denied hatası almış iki kere gördüğünüz üzere. E, ve C W D iki nokta üst üste diyerek e, şey değiştirmiş. Direktörünü de dizini değiştirmiş. E, burada var log'un içine girerek bir kez daha direktörüsünü değiştirmiş. Aslında bu şekilde çok rahat bir şekilde komutları burada görebiliyoruz. Sağ tık T C P akışını görüntüle dediğimiz zaman. Ben öncelikle bu zararlı olduğunu düşündüğüm e, M D beş hash'ini kopyalamak istiyorum. Bizden istenen bir tane zararlı olduğuydu. Zaten burada da görüyoruz zararlıyı. Source I P'sini ben şu anda aslında görüyorum, yani yüz yirmi sekiz olduğunu. Ama bu e, virüsün nereden çıktığını tam olarak e, portunu bulmak için e, VirusTotal'de aratmak istiyorum. Bu VirusTotal'de search kısmında bizim az önce kopyalamış olduğumuz hash değerini buraya yapıştıralım. Evet, yapıştırdık. Ve Enter tuşuna basıyoruz. Aslında VirusTotal'de bir tane bir, bir gün önce atılmış on yedi Aralık'ta. E, boyutunu burada gösteriyor. E, burada bir tane dahi bizi e, zararlı olarak kırmızı olarak gözükse aslında bizim için bir referans olduğunu düşünüyorum. Yani bir tanesi çıkması kendi veri tabanında daha önceden atılan bir virüs malware'in tespitini burada çok rahat bir şekilde ortaya çıkartıyor. Bizim burada bakacak olduğumuz yerler aslında en önemli yerler. E, kendi database'inin üzerinde test ettiği, e, buradan gördüğünüz üzere I P adresini gö- bize göstermiş. I P adresini zaten biliyoruz ama bu kısım aslında bizim için e, kilit nokta. Burada kendi database üzerinden çeşitli e, Sandbox'lar, Second Right üzerinden Sigma kurallarında herhangi bir şey bulmamış. Gördüğünüz üzere iki tane Trojan, üç tane malware tespitini burada çok rahat bir şekilde yapmış. Benim burada kilit olarak baktığım nokta aslında gördüğünüz üzere I P trafik kısmı. E, I P trafikte biz yüz yirmi sekiz olduğunu bulmuştuk. E, şimdi de port numarasını çok rahat bir şekilde tespit etmiş olduk aslında. Bu soruda da şu şekilde verilmişti arkadaşlar. İki nokta üst üste. E, yani bu pcap analizini bu şekilde tamamlamış olduk. C T F'in e, zevkli geçtiğini söyleyebilirim. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.